Ben basıyorum.
Hepinize merhabalar. Bugün yine Rocket çek Rocket League çekiyoruz. Evet, Atakan bir golle başladı hemen. Güzel gol Atakan. <laughs>
Teşekkür ederim. Aslında karşı rakip sıkıntı çıkardı da sanırım onlar oynamayacak.
Oynayacaklar bence ya. Adamlar aynı yerden oynuyorlar galiba. Pinklere bak, seksen sekiz. Aynı anda düşüyor pinkler, aynı anda çıkıyor.
Ya da avantaj mı verdiler?
Yok ya, bunlarda bir şey yok. Ulan top şeye doğru duvardan geliyor zannettim, geri çevirdi topu. Kurtarırsın onu.
Aha.
Bir şey yok, bir şey yok. Devam, devam.
Ama şimdi var.
Yok yok, devam, bir şey yok. <laughs> Devam, devam.
Hadi bakayım. Sen vurdun. Lan. Pardon pardon arkadaşlar.
Geri döndü top.
Bugün bugün biraz sorun var sanırım internette ya. Bizim burada biraz fırtına var.
Allah. <laughs>
Sorun yok, sorun yok.
Ben de vurdun olarak gösterdi de.
Kazanacağız.
Yok, vuramamışsın.
Ne?
Vurdun olarak gösterdi. Ben de böyle küçük bir çarpma olarak gösterdi. YouTube'a attığımda görürsün.
Biz bunları yeneriz ya.
Bence de yeneriz ya biz onu. Bunların bir olayı yok.
Az önce ping girdi işte.
Son anda yırtıyoruz ha. Abu, abu.
Aldın kaçtın.
Nitron bitti.
Lan adamın kafasına vurdum. At golü.
Allah be.
Orada top yedim, adama vurdum.
<laughs> Adam adam şaşırdı.
Lan topa vuramıyorum. Keşke keşke biraz alıştırma yapıp girseydim ya.
<laughs>
Vurdun ona gol.
Bomboş atmıştım Atakan, ortaya geçseydin keşke. Hayırdır yeğenim.
Gol attın.
Atamadı. <laughs> Allah. At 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 at. Çok iyi. <laughs>
Kişilikli üstüme yok. Sesim nasıl geliyor?
Bende de paket kaybı diyor ya. İyi iyi.
Bende de aynısında ya.
Paket kaybı, Allah Allah, neden söylüyor acaba?
Ben çok konuşmuyorum sırf internet gitmesin diye.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Adam kurtardı vallahi böyle. Allah.
Bunda ben bunda ben kurtardım.
Atakan vur onu.
Ona vurmak yerine adamın vurmasını engellesem.
O da olurdu da ikisi de olmaz.
Tsubasa.
<laughs> Şimdi <laughs>
Ortaya açtın gol. Yok buna tamam.
Attın mı? Ah be üstad, ah be üstad.
Ha, tamam. Nitrom yoktu. Olsa uçacaktım da.
Vuramadı, vuramadı, güzel. Vur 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 vur.
Tamam güzel güzel.
Adamın özellikle sıkıştırdı topu araya. Sen de bu. Ah be.
Vurdum ama adam da vurdu.
Adam bir şey yapmasa güzel vurmuştum da.
Lan.
Abo. Hayır hayır.
Ses geldi mi?
Yok, ne sesi? Şimşek yıldırım falan mı düştü?
Yıldırım düştü sanırım.
Güzel. Bu işi yapıyor bu Atakan ya.
Arkadaşlar korkuyorum. Video çekerken
Arkadaşlar korkarak oynuyorum. Ölüm tehlikesi yaşadım.
video çekerken ölen yayıncı.
Ha. Başlığımızı bulduk.
Oğlum ne oluyor lan?
Atakan'a yıldırım <laughs> düştü. Atakan'ın kafasına yıldırım düştü.
Dışarıda katliam çıkıyor.
Katliam mı çıkıyor? Ne oluyor la, biri bağırıyor mu lan?
Dışı... Yok ya. Şey oldu işte, yıldırım falan çarpıyor.
Ha. Katliam deyince ben de şey zannettim.
Aa, tamam. Oğlum bunlar çok kolay lan.
Aynen ya, biz şey yaparız falan dedik de internetimiz düzeldi, geri benimle paket kayıp falan dedi. İyi oldu. Senin internet yüz on altı ping ama sıkıntı yok, yüz on altı pingden normal. Ben basıyorum.
Sen git.
Allah. Sıkıntılı bir top. Vuramadı. Allah'a çok şükür vuramadı.
Hadi adam topa vuramadı. Sen niye bana vuruyorsun?
<laughs> Dedim ki adam bari vuramadı, ben vurayım dedim.
Gol.
Ah be, adama vuracaktım, vuramadım.
Neyse sorun değil değil. Zaten arkadaki çok iyi, pozisyonu çok iyiydi arkadaki.
La şansa bak ya. Milimle kaçıyor, milim.
Ben attım.
<laughs> Sen mi attın onu?
Sanırım ben attım ya. Bakayım.
Çok güzel pas atmışım ha.
Yani
<laughs>
gole yardımcı oldum.
Vallahi iyi yapmışım. Adamlar kendi maçlarına gol atamıyorlar zaten.
Tsubasa yaptık adamla. Adamla Tsubasa yaptık.
Tsubasa Wakabayashi. Adamlar nasıl oynuyorlar ben de anlamadım.
Lan ortaya açtın, oradan gol.
Vuramadım ya. Biraz
Hadi bir oyun daha atalım.
atalım bir oyun daha. Ah.
Bak hain diyor.
Ah.
Bir kendi kaleme bir gol atmışım.
Ana menüye çıksana Atakan.
Niye çıktın? Niye çıktın?
Sandık geldi, bir tane sandığı açayım. Sandık açılışı yapıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Hadi bakayım.
Hadi güzel bir şey, bir egzotik falan bir şey gelebilirmiş. İtalya veya egzotik. Hadi oğlum. Hadi oğlum güzel bir şey. Hmm.
İnternetten dolayı senin sesin bana çok kötü geliyor. Oo, oo, oo.
Güzelmiş ha bu. Ben beğendim bunu. Bu araba bizde var mı acaba? Varsa kullanalım bunu. İki maç atacağız artık, yapacak bir şey yok.
Kaldığımız yerden devam edelim. Az, aslında bir maç daha oynadık da onda birkaç sıkıntı çıktı. Teknik aksaklıklar. Yenildik.
<laughs> Yenildiğimiz maçı atıyoruz aslında.
E, yenildiklerimizi atıyoruz da bir yani başka sıkıntılar çıktı.
Eğlen. Evet. Eğlenceli maçları, yenildiğimiz eğlence maç, eğlenceli maçları atıyoruz.
Onun için
Vur.
çok güzel vurdum da adam da çok iyi kurtardı. Yemedi yani. Fe- o attığım fake'i yemedi. Yapma. Ha. Tamam la, bunlar beceriksizmiş.
Bas bas çıktı altı. <laughs> Beceriksiz diyene bak hatta.
Bu ş- bunu ben şaka olsun diye yaptım.
<laughs>
İzle o zaman Kadir.
İzliyorum.
Bekle, adam burada.
Ne yapıyor la bunlar? Vuramadı, vuramadı. Git de vur işte bu. Yediler.
Yapma be ya. Ah.
Aa, aa.
Bir daha vur. Vur bir daha.
Kandırdım.
Vurarak. Vur.
Lan nasıl girmedi ya?
Bir daha vur. <laughs> Hayır ya.
Oğlum ne yaptım
Vur bir daha vur.
ben öyle yani? Kötü bağlantım bozuk.
Evet. üç yüz oldu. Ulan. Şu beceriksizler dediğin adamlara bak Atakan. <laughs> Yenemiyorsun. Atamıyoruz.
Beceriksizler de bizde de sorun çıkıyor. Kadir ne yaptın Kadir?
Adam vuracak zannettim.
Kadir!
Uçucu uçar zannettim. Uçmadı adam. Sonradan uçmuyorlar saçma bir şey.
Ben de
Baksana hiç bok yapmıyorlar.
ben de vuracak sandım da.
Hmm.
Neyse neyse.
Bas.
Kazanacağız bu oyunu hissediyorum. Ben kazanacağız dediysem kazanırız.
Bomboş kale, bomboş kale. Adamları tekledim valla. <laughs> Görmen lazım dedi.
<laughs> Ben çok uzaktım. Olsa yakın olsaydım kase atardım.
<laughs>
Zıplaya zıplaya geldim aynı tavşan gibi.
Zıplayıver çekirge. Tavşan mıydın çekirge miydin?
Tavşandım.
Tavşansan iyi. Bas. Çevir topu. Birini engelledim. Puh, Allah kahretsin.
Vurdum da beni patlattılar.
Ben vuramadım. Vursam gol. Abo bu sıkıntılı bir top. Vuramadım. Hayır.
Lan!
Hayır.
Neler oluyor öyle?
Vur o topa. Çık duvara vur.
Tekrar vurdum. Tekrar vurdum.
Oo, direğe çarptı. Pardon Atakan. Vur.
Sıkıntı yok, çıktı o.
Çok güzel gitti be top.
Devam devam. Bir şey yapamıyorlar. Vurdum topa. O ne la? <laughs> Geri döndüm. Allah vuramadım. Adamı uçurdum en azından. Güzel.
Ben vurdum.
Oo, kurtardı. La. La. Az daha yukarıdan gelse top uça uçacaktım.
Gol gol.
Gol mü? Aa.
Orada orada tam adam vuruyordu, ben adama vurdum bak.
Şak.
Orada zıplayan adama bir vurdum. Sana gitti top.
<laughs> Dur bakayım.
Lan özür özür özür. Helal olsun Kadir.
Vur, çok iyi. Vur, bir daha vur o topa.
Ad- adamları engelledim onun yerine.
Allah.
Yedik.
Birini öldürmüştüm halbuki arada ya.
Varımla yoğumla savaştım da.
Bas. Bas bas bas.
Gol. Kurtarırsa helal. Aa, girmedi. Tam yine bizde.
Vur topa. At onu, ah be.
Çok vurdu be.
Adam vurdu.
Gol mü? Gol mü? Ah.
Aa! Ulan be. <laughs>
Vurdum o topa.
Uçamadım.
Ama devamını getiremedim.
Hadi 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 hadi. Devam devam devam. Adam öldü. Devam.
Ben de fake'e geldim.
<laughs>
Lan ben de vuramadım. O da vuramadı.
Çok iyi. Devam.
At golü.
<laughs> Çok iyi sürdük orada.
Teşekkür ederim. Orada adamı bir de patlattım üstüne.
Güzeldi. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, takip edip yorum yapmayı, <laughs> takip edip yorum yapmayı unutmayın.
Kendinize <laughs> O nasıl?
Görüşürüz.
Kendinize çok çok iyi bakın.